Partnerimle yaşadığım ilişkide sürekli olarak gel git yaşıyorum mu diyorsun? Eğer partnerinle ilgili içinde gerçek bir sevgiyi hissetmiyorsan, fakat o ilişkiden bir türlü ayrılamıyor ve gidemiyorsan, bu bağlantıya bir isim koymaya çalışırsın. Bunun adı aşktır, sevgidir. Seviyorum ama bana çok zulmediyor. Seviyorum ama hiç ilgi görmüyorum. Seviyorum ama bana sevgisini göstermiyor. Seviyorum ama onun sevgisinden emin değilim. Senin sevdiğin aslında partnerin değil. Senin sevdiğin oraya akıttığın sevgi, değer, ilgi. Sen buraya akıttığın bu değerleri seviyorsun. Tutunduğun yer değil, tutunduğun şekli seviyorsun. Ve aslında almak istediğin şeyi mi partnerine veriyorsun? Almak istediğin duyguyu ondan alamadıkça daha çok vererek almayı mı seçiyorsun? Ne kadar çok verirsen belki beni görür, belki beni anlar mı diyorsun? Oysa ki bu duygular sana ait. Vermek de vermemek de senin tercihin. Karşı taraftan borçlu gibi, ondan alacaklı gibi davrandığın sürece aslında talep ettiğin hiçbir şeyi alamazsın. O talep ettiklerini önce kendine vermeyi dene. Sonra diğerine e, zaten ihtiyacın kalmayacak. Evet, tabii ki ilişkide bir sevgi, ilgi, şefkat, özveri gerekiyor zaman zaman. Bunu alamadığın noktada o zaman orada bekleme yapmayacaksın. O durak senin için yanlış bir durak. Sen doğru durakta inmediğin sürece aynı yanlış durakta inerek kaybolmaya devam edeceksin. Bu yüzden beklentilerini, niyetlerini ve hayatın içerisinde aslında olmak istediğin yeri doğru belirle.